Herkese merhaba arkadaşlar. God of War'ın dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene güzel bir manzarada size açılış yapmak istedim. Ağrı Dağı'nda. Ağrı Dağı'nın eteğinde. <laughs> Pardon arkadaşlar, detone oldum. Bu sefer söyleyeceğim. Ağrı Dağı'nın eteğinde uçan güvercin olsam, Türkiye olsam dillerde, cano cano diyar diyar dolansam. Bende de bu kadar arkadaşlar.
What does it say?
Kimse kusura bakmasın.
As we are.
Yorumlarda bir tanesi bu oyun senin zeka seviyeni aşıyor demişti. Burada onun götünü sikeyim. Ulan sen gözünü açıp kapayana kadar ben bu oyunu bitiririm. Amına kodum. Evet, bu da benim raconum olsun. Gel gidelim oğlum, gel. Mağarada çok durma.
Boy, these tracks.
Bu taraftan. Bu izler oğlum.
A boar, maybe?
Ne domuzu gerizekalı, dinozor dinozor amcık. Öyle domuz ayağı mı gördün sen?
It is important for a warrior to keep his skills sharp.
Maldır nedir? Öyle domuz mu olur amına? beş metre ayak izi di domuz. Oğlum yat yere. Ohohoho! Bu kim lan? Galiba ayak izi bu canavara aitti. Bunu nasıl öldüreceğim? Bağırma lan! Oğlum ben bunu neresine çalışayım tam olarak? Taşaklarına mı, kafaya mı, omuza mı? Söylersen çok sevinirim.
Sorry, kid!
Hmm, anladım anladım. Galiba bunun omzuna çalışacağız. Amına kodumun oğlu. Oğluma vurma oğlum, oğlum öldü amına koy. Yat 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 yat. Kaç kaç. Lan yat aşağı yeter. Hop. Çok güzel, bunu aldım. Bir tanesini aldım da şu koca adamı alamıyoruz. Dur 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 dur. Birazdan ben bir öfke patlaması yaşarsam senin işin biter. Ver bana. Ver bana bunu. Öfkelendim bak birazdan. Aaaa! Artık yeter oğlum. Bittin bittin bittin. Bas bir, iki, üç, dört, beş. Ben Brandy Dadudi dinlemem yeter. Amına kodumun oğlu yat aşağı. Bacağına çalışacaksın böyle koca canavarların. Yoksa ölmezler. Of of of. Ama alev sıçıyor arkadaşlar. Alev sıçması iyi bir şey değil. Bir küçük insancık varmış. Ya! Sıradaki. Bunu da alacağız. Bacağına çalış oğlum. Onun zayıf yanı taşakları ve bacağı.
Almost ready!
Onu da ben mi söyleyeyim? Yat aşağı. Geliyorum geliyorum. Ya hak! Küçük insancıklar. Öfkelenmem lazım arkadaşlar. Bir dakika, burada öfke çubuğu var. Aha. Tamamdır. Şimdi gel lan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo. Taşak patlatan otuz bir. Of of of. Galiba arkadaşlar yıkılacak gibi. Omuzuna çalış oğlum, bitir piçi. Amına kodumun malı. Amına kodum malı. İşte senin sonun da böyle olacakmış demek. Aldım aldım. Dert etmeyin dostlar. Yatıramayacağımız hiç kimse yok oğlumla benim.
I think you got him.
Çok güzel bir son oldu onun için ha. Al al, bir sürü bir şey düştü bundan. Bunlar para ediyor. Biz bunlarla kalkanlarımızı geliştirebiliyoruz. Yeni bir yetenek daha öğreniyorum. Mesela o baltamızı uzaktan altımızda canavarlar donuyormuş bu yeteneği öğrenince. Öğrendim gitti. Haydi bismillah. Oğlum hangi yoldan gideceğiz? İnsan şaşırıyor ya. Galiba bu yoldan gideceğiz. Gel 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 baba kurban gel. Hmm. Sen de kimsin öyle yaratık? Ölmüş. Boşu boşuna enerjimizi doldurduk.
Boy, I hear your animal ahead.
Evlat ileriden sen hayvan sesi geliyor. Ne? Oğlum domuz avlayacağız oğlum. Nasıl? Nerededir o domuz? Şşş, ses çıkarma evlat. Ne ki ses çıkarma dedim. Çim yuvarlanır amına. Bakalım nasıl avlayacak benimki. Domuz eti. Oğlum sessiz ol. Göt deliğine nişan alırsan anında ölecektir. Haydi bismillah. Hatta dur ben göt deliğine ateş alayım arkadaşlar sizin için. Bismillah, yayı çektim. Atış. Lan göt deliğinde kalkan varmış ya.
I did what you said and it looked like it bounced off. Could the boar be magical?
Domuz büyülü mü cidden? Anlatsana bize kral.
What do you think?
Büyülüymüş.
It looked weirder than any boar.
Yoksa o ateşten kurtulamazdı hiçbir canlı. Madem büyülüdür ne diye beni heyecanlandırıyorsun?
Stay alert.
Tetikte ol.
More of those people?
Something else.
Bu ne la? Bu nasıl bir yaratık? Dinozor muydu neydi o? Uf, burada caniler insan yakmışlar arkadaşlar gördüğünüz üzere. İlerle kim ne yapmışsa kendine yani bizi ilgilendirmez. Am of. Gel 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 hop. Hop hop. Ya hak. Bak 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 bitirici darbe. <laughs> Amına kodum malı. Öyle bir atılıyor ki sen zannedersin beni alacak. Bu evden ne çıktı? Öyle biri ve hazine var galiba. Hmm.
Look! It squeezed under that pillar!
Reflekslerim. Bak şu sütun altından geçmiş. Kaldırak o zaman şu sütunu. Adam binayı kaldırıp atıyor ha. Oğlum bu domuzu nasıl avlayacağız madem kalkan var? Söyle.
I got it.
Biz de oka büyü mü yapacağız acaba?
Elbow up. Steady hand.
El sabit, sakin ol. Bu sefer kovuğuna değil de.
Accuracy over speed.
Aa bak bu sefer öldürdü.
Yes!
Do not lose it.
Ya. Demek ki neymiş? Domuzu sakin anında kovalamak lazımmış.
Oğlum sen de baba triplerine girme de ilerle la.
Boy?
Evlat ne bileyim evlat nereye gitti? Hakikaten evlat nereye gitti la?
Boy!
Çocuk benim domuzun peşinden gitti. Şimdi arıyorum aramıyorum yoktur.
Where are you?
Acele et baba. Siktir. Neredesin amına koyayım ya? Bir dakika arkadaşlar.
I found him!
Buldum onu. Neredesin amına evladı? Sen bu sisi içine nereden girdin ha? Karım olsa işin beni rezil ederdi bir çocuğa daha sahip çıkamıyorsun diye. Ama çocuk yerinde durmuyor ki. Ne yaptın sen? Aa dur dur dur, biri benim çocuğa laf atıyor. Bir dakika arkadaşlar. O kimdir benim oğluma laf atıyor? Geldim oğlum geldim. Baban geldi. Koş sen de koş lan. Hadi bismillah.
We didn't know he belonged to anyone.
He doesn't. He's my friend.
Aa, güzel bir kadınmış.
The boy was following my command.
Then help fix this.
Merhaba hanımefendi, bir yanlış anlaşılma olması lazım.
Hold here, please. Hold, I said. He's losing blood.
Orman cadısı.
The last of his kind in all the realm, and you shoot him.
Ya biz vurmadık ya.
You needed food?
Aa, talim yapıyorduk. O şansa benim oğlan renk körü biliyor musun?
Target practice.
Ağaç etmiş bunu.
I'm I'm so, so sorry.
Keep that pressure on.
Neyse.
The blame is mine. Pull them together.
Güzel, şimdi bir araya getir, hizala.
Line them up.
Ya Allah'ını sen beni doktor da yaptın ya. Soma foka motherfucker filan bir şey diyor. Domuz büyüsü ya. Ben de diyorum bu niye kalkan geçirmiyor amına?
I can't finish the healing here. My home is just beyond the trees there.
Tedavi burada tamamlayamam. Hemen ooo bizi evine davet ediyor.
You will carry him.
Domuzu getiririm ya. Tamam oğlum.
He must not die.
Tamam tamam. Sen kurban olurum lan. Uf, artık benim de bir karım var.
Good. He seems stable and calm for now.
Cadım adam iş görür.
Greythaw.
Evi de bir fantazili otlarla kaplanmış. Bu taraftan. Lan domuz, ulan domuz, hiç kusura bakma. Ben oğlan mal, maldır ben dedim de vurma. Herkesin yaşama hakkı var dedim de. Yok dinlemiyor ki babasını. Çocuk işte, sen de onun kusuruna bakma.
That bow's a little big for you, isn't it?
My mother made it for me.
Ee, karıcığım nereye tam olarak gidiyoruz?
I've never seen you in these woods.
Bunun mekanı cennet gibiymiş.
She must miss you being away from home.
Yeşillikler içinde. Biz de her gün canavar yarrağı tutuyoruz, anlamadım.
We're taking her ashes to the highest peak in the realms.
Her yerde bu dünya adaletsiz, her yerde.
It was her last wish.
Boy.
I'm sorry.
Bu çiçeğin ismini biliyorum arkadaşlar. <laughs> Öyle bir çiçek. Ee, gerçekten çok yararlı bir bitki. Kusma ha, domuz üstüme kusma. Ya bizim dinimizde domuz haram da affedersin, bunu atayım mı o tarafı ya?
We're here.
You live in a tree?
Tamam tamam.
Not in it. Below it. Hemele!
Hemeliu.
Look!
Oh my god. <laughs> Ç- çınar ağacına bak.
It's all right.
O çınar ağacının yarrağı mı yoksa ayağı mı? Ayağıymış arkadaşlar. Ne çınar ağacı bu, bir kaplum dede, kaplum dede. <laughs> Of ne kadar havalı ya.
Çok sevdim bu oyunu. Dost canlısı mı?
Boy.
Kaplumbağalar her zaman dost canlısı olur.
I promise you, he's safe.
Şimdi bu bize öyle hikayeler anlatır ki aklımız şaşar. Geyik sizi öyle seveyim. Biz geyik eti yemiyoruz biliyor musunuz? Sırf sizi sevdiğimiz için. Ben hep bahsediyordum ya diğer oyunlarda ormanın derinliklerinde bir kaplumbağa var diye. O buymuş amına. Kaplumbağanın sakalı var. Sakallı kaplumbağa otuz bir. Güzel bir kullanıcı ismi ya. Bunun evi kaplumbağanın içiymiş. Hmm. Dur domuzcum, sakin ol ya. Biz, biz adamı iyileştiriyoruz ama bize yaptığı muameleye bak.
Place him on the stake.
Nereye koyayım? Ha, buraya indir diyor.
Keep him still.
İnşallah iyileştireceğiz. Allah'ın izniyle iyileştireceğiz. Oğlum sen de etrafa bak.
You live alone?
Altın, gümüş, değerli bir şey varsa cebe indir.
It's better this way. Hold him still before he hurts himself.
Onu sabit tut. Kendine zarar vermesin.
Good.
Bana ne versin, çok da umurumda değil. Neyse.
Rest now. I need two more things.
Oğlum bunun elleri, kadının elleri o kadar narin ki domuzu bile iyileştiriyor.
Fresh red root grows just behind the house. Can you pull the cluster?
Ya tamam da güzelim, ben de bir yerde savaşçıyım yani sen yanında kalamam ha.
It's a white petal flower in my garden. Just a handful.
Ömür boyu da seninle sevişemem ha.
Lambs.
Onu da söyleyeyim ha. Hakkını da veririk ha. Ne ki yakışıklı keltoş bir erkeğim ya. Daha diyor bir yere gitme. Arkadaşlar beyaz çiçek toplarken günün havalı sözünü söyleyelim. İnsanlar ikiye ayrılır. İyi insanlar, kötü insanlar. Sen ikiye ayrılırsın. Kalbini aldıkların, arkana aldıkların. <clears throat> Bir şey değil arkadaşlar. Like atarsanız teşekkür niyetine geçebilir bu sözde. Bak beyaz çiçeği buldum da. Hmm, domuz bununla iyileşecek. Ne kadar çabuk buldum lan. Ayol ben geldim. Karıların karısı, merhametli şifacı, tıp okuyan, hayatımın anlamı yani kısaca. Oğlum domuzun vücudu buruş buruş olmuş. Ölüyor mu ne? Hadi oğlum yaparsın.
How exactly what I need.
Normalde açık söylemek gerekirse bu domuzun ölüp ölmemesi yarrağımda bile değil. Ama bu kadın için her şey.
So he's gonna live?
Yaşayacak mı?
Yes.
Önce vur sonra yaşayacak mı?
Then we are leaving.
Tövbe estağfurullah.
Wait!
Bekle.
Not without thanks.
Teşekkür etmeden olmaz. Nasıl teşekkür etmeyi düşünüyorsun? Her türlü teşekkürüne razıyım. Of. Ulan bırak belki karı senin dudağında öpecek ya atacak.
You want solitude?
Bu saatten sonra sen benim açık ve net karımsın. Sür onu bana. Bu bir işaret arkadaşlar. Merhem mi ne? E, sürüyor ki yani bu da bizdendir ha. Galiba öyle bir şey. Oğlumun da yara izini kapatabilecek mi acaba? Yok.
Luina.
Karı bizi mühürledi.
Hemele.
Bu ne amına? He, kaplumbağa doğru.
There's a shortcut below the house that leads safely out of these woods.
Evin altından bu ormandan güvenle çıkılmasını sağlayan bir kestirme var.
Follow this path down, then head towards daylight.
Bu yolu aşağı doğru takip edin. Sonra gün ışığına doğru gidin. Seninle bir daha görüşebilecek miyiz karıcığım?
Will we see you again?
He?
As much or as little as you like.
İstediğiniz kadar çok ya da az.
Now get out of here.
Kelime oyunu yapma, sen de beni istiyorsun deli gibi.
Come, boy.
Oğlum şu tekneye binip gidiyoruz. Güvenle inşallah. Oğlum bir şey çıkmasın suda. Gerçi ne yapabilir? Bir balıktan ne olabilir ki? Devam ki.
Now we get to the mountain quick. I just can't believe I'm here, doing all this.
Vallahi o dağa öyle çabuk ulaşacağımızı hiç sanmıyorum.
There was a time I thought I'd...
Gidiyoruz gitmiyoruz bitmiyor. Güzelmiş ha. Ama bu üstümüze düşerse bu taştır buzdur her neyse. Kafamız yarılır. O yüzden dikkatli gitmek lazım. O küreğin suya batış sesi beni azdırıyor ya.
There's the mountain! Look how close we are.
İşte dağ, bak ne kadar yaklaştık.
We flow as you.
Gideceğimiz dağ o mu la?
How do you know?
Hakikaten yaklaşmışız ha.
Do you let us know it?
Hayır şimdi biz o külleri o dağdan döksek ne, dökmesek ne? Saçma bir görev ya. Onun yüzünden çocuğumuzun e, hayatını riske atıyoruz.
Look at that. It's Thor.
Bura ne la? Okyanus mu bura?
God of Thunder.
Dokuzlar Gölü.
That's right.
Keyfim geliyor ha, böyle sisli arada tekne sürmek çok keyfimi getiriyor.
I think I see something just sitting there in the middle of the lake.
Galiba bir şey gördüm. Hakikaten o ne la? Oğlum panik yapma, yavaş yavaş gidip bakalım. <clears throat> O nedir öyle yani, seni deniz feneri mi? Yo, şövalye. Allah Allah, bu ne ya? Bu bir tuzak olmasın. Ben az önce dedim ya, bu bir tuzak olmasın. Bu bir tuzağı buradan gelmiş arkadaşlar. Bu bir tuzağı. Yani bu bir tuzak olmasından bu bir tuzağı olmuş. Anlatabiliyor muyum size? Anlatamıyorsam yazıklar olsun.
It reads, sacrifice your arms to the center of the water.
Şöyle yazıyor. Silahlarınızı suyun merkezine kurban edin.
Awaken again the cradle of the world.
La siktir git.
What? Throw our weapons into the water?
Silahınızı suya verin diyor, sonra da sizi gökten sikelim diyor.
This won't be a problem for you.
O çocuğu dinleme.
Are you gonna do it?
Yapmayacağım. Oğlum çocuğu dinleme ya. Geri zekalıya bak. Güzelim baltayı suya attı ha. Ne ki bir yazı görmüş diye.
The axe did not return.
Balta geri dönmedi. Geri döner mi oğlum? <laughs> Bu ne lan? Bismillah bismillah. Oğlum ne oluyor lan? O ne lan? Arkadaşlar görüyor musun?
Hang on, boy!
<laughs> Tutun evlat. O neydi lan? Bende zaten biliyorsunuz büyük nesne korkusu var. Beni korkuda öldürdü amına koyayım mı? Oh.
What is this?
Bu da ne? Oğlum çok büyük bir şey bu her neyse. Anam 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 anam. Amına koyayım.
It's the world serpent.
Bu gördüğümüz sadece bu canavarın gözü.
Anasının amı. Ejderha. Ay. Baltayı bize geri tükürdü. Dur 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 oğlum, biz bununla savaşamayız. Mal mısınız ya? Abi. Van Gölü canavarı işte bu ha. Abi. Aynen abi, katılıyorum.
Yeah! Mom said he's friendly!
What is it saying?
I don't know!
Ne dediğini anlamıyorum ama çok doğru söylüyor. Ne söylüyorsa. Aynen abi ya. Orospu çocuğu. Çok doğru, çok doğru. Ben de sana aynen katılıyorum. Ben de sen hangi partiye oy verirsen ben de o partiye oy vereceğim.
That was amazing!
Dinozor kardeş.
It's a mountain. Look it. That building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
Ya sende de ne dağ merakı varmış ya. Kısaca arkadaşlar ben bu göle Van Gölü diyorum, o dağa da Ağrı Dağı diyorum.
Except for the statue.
Şimdi yabancı kelimeler kullanmaya gerek yok.
Cool thing, huh? There's even a dog. The He's so big he's wrapped around the whole world to fight his own temple.
Şimdi olayı size anlatıyorum. O koca yaratık çıkınca su seviyesi düştü biliyor musunuz? Sonra da böyle bir nesne ortaya çıktı. Biz de buradan içeri gireceğiz.
Hey guys at my spot.
Tamam amına kodum.
I saw it first.
Bu malı da size tanıtayım arkadaşlar. Bu cüce, biz bundan eşya satın alabiliyoruz. Bunu daha önce de görmüştüm de oraları kesip atmıştım. Çok boş konuşuyordu amına.
Test our patience.
Bir tanesi yorumlarda şey yazmıştı. Dükkan alışverişini de göster. Ne yapacaksan amına koyayım. Sana dükkan alışverişi. Ee, ne aldığımı bile bilmiyorum. Edemiyorum bu kaşığı okuyayım. Rastgele bir şeylere tıklayıp satın alıyorum arkadaşlar. Evet evet. Hmm. Bel zırhı. Soyguncu kemeri satın alan mı la? Al al.
That there's quality material.
Uuu. Güzel durdu ya.
Think you're going.
Tılsım. Bu da büyük galiba. Bunu da satın alak o zaman. Üf. Başka da param kalmadı.
Always a pleasure.
Her zaman bir zevkti. Şimdi ikileyin hadi. Aman koyarım size var ya, yerle bir ederim. Siz, sen kime ikile diyorsun? Oğlum bu oyunun çok güzel manzarası var ya. Neyse oynadıkça oynayası geliyor. Resmen bana altın bir yol yapmışlar. Hiç kendimi bu kadar değerli hissetmemiştim. Bu ne? Tuzak olabilir. Bu bir tuzak olabilir. Ama gene de tuzaklar tuzağa düşmemiz için vardır. Yapalım bunu. Hmm. Güzel güzel güzel. Bak bak bizi daha yukarı bir yere çıkardı. Şu kargayı öldürebiliyor muyum? Karga değilmiş, martıymış amına. Dur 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 kaçma. Ulan oyunu da öldürseydim keşke ya. Tüh. Burada bir şey yok ya. Geri mi dönek ne? Aynen.
Bu yolun böyle kolay olmayacağı belliydi zaten. Atreus'un kendine olan güveni arttı. Artık çatışmalarda bir açık gördüğünde düşmanlara doğrudan saldırarak Kratos'a destek veriyor. Bu kabiliyetler yetenekler sekmesinden geliştirilebilir. Allah Allah. Benim oğlumun yetenekleri artmış. Oğlum hele göster neyin artmış. Gel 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 gel. Vur bana. Hop hayda bre pehlivan vur. iki, üç, dört. Sen de gel. Hop. Amına kodum malı. Hop. Kafa gider ile. Kafa gider, dikkatli ol. Gel buraya. Hay. Çok güzel alıyorum. Bunu da uzakta avlayayım. Amına kodum malı. Vur oğlum vur. Güzel dondu ha. Çok güzel dondu ha. Gel balta.
Ready?
Bir daha mı vursam acaba? Çok güzel, çok güzel. Çok eğlenceliydi ya. beş altı tane daha olsaydı daha rahat avlardım ya. Oğlum gel, burada ne yazıyor oku.
I don't know these runes.
Ha, sen de bilmiyorsun he. Buraya bir bakalım. Burada da aynı şey yazıyor demek. O yılan bu işte var ya bu. Van Gölü canavarı bu. Ama baltam oraya kadar uzanmıyor. Gidelim gidelim, içeri gir. Ben de sizi bekliyordum. Bak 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 bak. Ne lan bura Aquaman eğlence parkı mı lan? Geri zekalı. Sen istedin kayan. Bana ne yapabilirsin ki? Gel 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 gel. Gel vur bana. Hayt. Amına kodum. Benim oğlum da artık atılıyor ha. Çok güzel, çok güzel. Şu sırlar dünyasından da bir çıksaydık. Bir şey çıkmasın burada ya. Evet. Vay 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 vay. Dağ etekleri. Ağrı Dağı'nın etekleri.
Sure is foggy here.
Hikaye modunda şu an.
Another dwarf.
Bir cüce daha.
Should we...
No. He is of no consequence.
Uh, excuse me, but, um, how did you come by that, uh, axe?
Affedersin ama o baltayı nereden buldun? Ananın amından buldum, sana ne lan?
That is my concern alone.
And, uh, while I won't dispute that, I, I know that blade is one of ours, but, uh, we didn't make it for you.
Ona bir itirazım olmasa da o baltayı tanıyorum. Ya ben şu an sen üç katınım değil mi? Daha ne konuşuyorsun?
Step aside.
I can't. See, the woman we made it for is, uh, well, I am quite fond of her, and I would be somewhat displeased if it turns out
Silahı yaptığımız kadın ben şey. Ona epey düşkündüm ve senin ona bir şey yapmış olduğun ortaya çıkarsa ben biraz hoşnutsuz olurum.
you did something to her.
Oğlum siktir git, tek tokatta öldürürüm sen şimdi ya.
It was my mother's.
Balta annemindi.
She left it to father before she died.
Ölmeden önce babama bıraktı. Oğlum sırlarımızı açığa verme, güvenilir birine benzemiyor.
Face dead?
Ya da ver amına koyayım, ne yapabilir ki?
I'm very, very sorry to hear that.
Ben bunu duyduğuma çok ama çok üzüldüm.
She was a fierce warrior.
Çetin bir savaşçı ve iyi bir kadındı.
And a good woman.
Tamam, çetin bir savaşçı olabilir de iyi bir kadın olması seni ne kadar ilgilendiriyor? Vallahi billahi.
Okay. I will make improvements.
Pekala. Silahta bazı geliştirmeler yapacağım. Ya o mavi cücenin kardeşi buymuş.
Good.
I swear to Freya.
Ben de diyorum yok boş konuşuyor. Kardeşine çekmiş. Tamam al geliştir baltamı al. Zaten senin boyun balta kadar nasıl geliştireceksin ki oğlum? Taşıyamıyor.
Oh.
Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldik. O tenha yerden de çıktık. Bu Ağrı Dağı herhalde bura mı lan, neredir? Galiba burası işte. Uf, hala da çok yolumuz var lan. Her neyse arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.